Merhaba Vodafone, ben Yunus OZTURK. on üç Aralık iki bin on iki tarihinde İngiltere'nin başkenti Londra'ya giriş gerçekleştirdim. Bu da pasaportumdaki İngiltere vizesinin giriş yaptığım günün tarihini gösteren belge. Bu ülkeye giriş yaptıktan, e, itibaren iPhone üç G S şu anda görmüş olduğunuz telefonu kullanıyordum. E, bu telefonun I M E I numarası. Telefonun I M E I numarası bu. Bu telefon nedense sim kartı her taktığımda servis yok, servis yok yazısıyla karşılaştım. Dolayısıyla, e, bu telefonu kullanamayınca hemen en yakın telefoncudan Samsung E on bir yirmi model telefon aldım. Bu telefonun internet özelliği yok hiçbir şekilde. Buradan menüsüne, e, girdikten sonra, e, size bakın hiçbir şekilde internet yok bu telefonda. Ayarlar, telefonun rehberi, e, oyunlar, rehber, mesaj, alarm, e, uygulama falan filan. İnternet hiçbir şekilde yok bu telefonda. Bir ay boyunca bu telefonu kullandım. Sonra bu telefondan memnun kalmayınca, e, gidip, e, kendime yeni bir telefon satın aldım. iPhone beş. Bu da telefonu satın aldığım günün faturasıdır. Üzerinde tarihi de yazıyor. E, tarih neymiş? sekiz Ocak iki bin on üç on sekiz otuz altı itibariyle bu telefonu satın almışım. Şimdi bu telefona sim kartı taktığımda çalışmıyor demiştim. Sim kartı bizzat şimdi bu videoda da uygulamalı olarak takacağım ve hep beraber göreceğiz. Şebekeyi görmeyecek. Arkadaşımdan yardım istiyorum. Evet, şu an sim kartı görüyorsunuz. Ve şimdi şebeke kısmında servis yok yazısı hemen geldi. üç G zaten hiçbir şekilde yok. İnternete bağlanabilmek için öncelikle şebekeden, e, sinyal almak lazım. Sonra da kullanım sağlamak lazım. Bunu hepimiz biliyoruz. Şimdi ben sim kartı bu telefondan çıkarıp yeni satın aldığım iPhone beşe takacağım. Orada direkt zaten Vodafone U K yazısını göreceksiniz. Tabii iPhone beşte çalışabilmesi için sim kartı kırmış olmak gerekiyor. Ben sim kartı da kırmıştım. Şu anda sim yok, servis yok. Birazdan Vodafone U K yazacak. Ve yazmaya başladı. Şimdi bu telefonun da I M E I'ni sizlere göstereceğim. Bu da yeni telefonun I M E I numarası.
Evet. Bu üç G S'i kullanamadığımı söylemiştim. Bir ay boyunca bu telefonu kullandığımı söylemiştim. Kullanamadığımın göstergesini de videolu olarak çekip size gönderdim. İnşallah ikna olmuşsunuzdur. Bu da yeni telefonu aldığım faturanın tarihiyle beraber yeni telefonu da burada size gösteriyorum. Ben bu interneti hiçbir şekilde kullanmadım ve haksız yere üç yüz elli Türk lirası, e, faturaladınız beni. E, bu daha doğrusu kazık attınız. E, bu yeni faturama da yüz altmış beş lira olarak yansımış, çünkü on Ocak'a kadar da durum bu şekilde devam ettiği için, e, aynı şekilde ücretlendirme de devam etmiş haliyle. Ben şimdi sizden, e, elinizi vicdanınıza koyup bu durumu hakkıyla incelemenizi rica ediyorum. İnşallah durum düzelir. Düzelmezse de yine farklı yollardan hakkımı aramaya devam edeceğim. Kolay gelsin.